Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P U B G Mobile tablet modu göstereceğim. Videoyu beğendiyseniz yapılışa geçelim. Öncelikle yapmanız gereken şey geliştirici seçeneklerinde bulunan işaretlediğim yeri açmanız gerekiyor. Daha sonra kare tuşuna basın. Çift pencere tıklıyoruz. Telefonu yan çeviriyoruz, otomatik döndürme açık olmalıdır. Burada P U B G'ye tıklıyoruz, daha sonra ortadaki çentiği sola doğru hızlıca çekiyoruz, bu kadar. Dikkat etmeniz gereken her oyuna girdiğinizde çift pencere bölümünü tekrarlamanız. Oyundan çıkmanız veya ana menüye dönmeniz bozulmasına neden olur. Örnek göstermek gerekirse bu şekilde.